TR35 ekranlarında gün ortası bülteniyle karşınızdayız. Bültenimize ilk olarak İYİ Parti lideri Meral Akşener'in açıklamalarıyla başlıyoruz. Partisinin grup toplantısında konuşan İYİ Parti lideri Akşener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sert sözlerle yüklendi. Akşener, Tazmanya canavarı edasıyla attığı tiratları gülerek izliyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki çok az kaldı. Haddi kim bilecekmiş, milletimizin tokadını kim yiyecekmiş, çok az kaldı dedi. Erdoğan'ın tarih bilgisini de eleştiren Akşener, tarih keşke Yunan galip gelseydi diyen meczupların hezeyanından, yalan yanlış danışman notlarından, dizi sahnelerinden öğrenilmez. Tarih okuyarak öğrenilir ifadelerini kullandı.
Tarihimizden ilham alarak yol yürümenin de, tarihe atıf yaparak siyaset dersi vermenin de yolu ilk önce tarihi öğrenmekten geçer. Ama tarih, keşke Yunan galip gelseydi diyen meczup feslilerin hezeyanlarından öğrenilmez. Yalan, yanlış danışman notlarından da öğrenilmez. Dizi sahnelerinden, çizgi romanlardan hiç öğrenilmez. Tarih okuyarak, araştırarak öğrenilir. İşte bu yüzden Sayın Erdoğan bir türlü tarihi öğrenemiyor. Çünkü kendisi okumayı hiç sevmiyor. Eline tutuşturulan notlardan ötesini görmüyor. Kulağına üflenen sesler dışında kimseyi duymuyor. Dört bir yanını saran cehalet duvarından attığı hamasi nutuklarla günü kurtarmaya çalışıyor. Sayın Erdoğan nedense istibdat dönemiyle günümüz arasındaki benzerlikleri dile getirmemden çok rahatsız oldu.
Abdülhamit Han'ı kendisine benzetmemi bir hakaret olarak algıladı. Yani Sayın Erdoğan'ı Abdülhamit Han'a benzetmek rahmetliye hakaretmiş. Haklı olabilir mi acaba? Arkadaş en azından kendisinin farkında. Bu da bir şeydir. Sayın Erdoğan için tarihimizin, ecdadımızın sadece kendi iktidarını korumaya hizmet ettiği sürece değerli olduğunu da biliyoruz. Artık apaçık ortada olan beceriksizliğini, iş bilmezliğini, manevi değerlerimizin, tarihi şahsiyetlerimizin ardına sığınarak saklamaya çalıştığını da görüyoruz. Çünkü bu bir zihniyet meselesi. Ama gün gelir o tarih işte böyle döner dolaşır, aynı bugün olduğu gibi yakana yapışır ve bütün cahilliğin ortaya saçılır. Ne diyelim? Allah akıl, fikir, izan versin. Ama biz bu hazımsızlığı çok iyi anlıyoruz. Nitekim kaybedeceğini anlayan Sayın Erdoğan'ın çaresiz çırpınışlarını eğlenerek izliyoruz. Tazmanya canavarı edasıyla attığı hamasi tiratlarını gülerek izliyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki çok az kaldı. Haddi kim? Haddi kim bilecekmiş? Haddi kim bilecekmiş? Hududu kim görecekmiş? Milletimizin tokadını kim yiyecekmiş? Hep birlikte şahit olacağız. Çok az kaldı. Bak Sayın Erdoğan, PKK elinde Mehmetçiklerimizin, çocuklarımızın, evlatlarımızın kanı olan hain ve alçak bir terör örgütüdür. Eğer amacın bu terör örgütünü Avrupa'dan tasfiye etmekse bunun yapmanın yolu da yordamı da bellidir. Biz de yanında dururuz. Ama yok, eğer amacın tansiyonu yükseltip yine bir para pazarına oturmak ve elini yüksekten açmaksa işte orada sana dur demek bizim boynumuzun borcudur. Avrupa ülkeleriyle para pazarlığı yapmak için şehitlerimizin kanını peşkeş çekmene müsaade etmeyiz. Yandaşlarını daha fazla semirtmek için Türk devletinin itibarını ayaklar altına almana müsaade etmeyiz. Çapsız danışmanlarına 12. maaşlarını bağlamak için Türk milletinin onurunu ezdirmene müsaade etmeyiz. Bunu böyle bilesin. Sandık milletin namusudur. Milletimiz bize sandığı emanet etti. Biz de bu kutlu emanete tüm gücümüzle sahip çıkacağız. Milletimizin helal oyunu ne trafoda gezen kedilere ne de mühürsüz oy sayan nankörlere yedirmeyecek, yedirtmeyeceğiz. Her sandık başında görevli arkadaşlarımızla, ıslak imzalı tutanaklarımızla, kaya gibi sağlam irademizle seçimin bekçisi olacağız. Hiç merak etmeyin. Sandıkla gelenler sandıkla gidecekler. Bu ucube sistemi tarihe gömeceğiz.
O irade bizde var.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Özcan Purçu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 2018 yılında çıkarılan imar barışıyla yapı kayıt belgesi verilen yaklaşık 3 milyon yapı için yıkım kararı alındığını öne sürerek yıkım kararı alıp idari para cezaları yazmaya başladılar. 25 katrilyon lirayı da vatandaşa geri ödemediler. Hükümet vatandaşı mağdur etmiştir diyerek iktidara tepki gösterdi. Geri dönüşüm işçilerinin sorunlarına da değinen Purçu, sokaktaki emekçinin üzerinden ellerinizi çekin dedi.
2018 yılında hükümet imar barışını çıkardı. İmar barışını çıkardıktan sonra hiçbir düzenleme yapmadan, mühendislik çalışması yapmadan binlerce, milyonlarca kişinin başvurusunu aldı. Hiçbir araştırma yapmaksızın bütün başvuruları kabul ederek o başvuru sahiplerine ve başvuru yapılan yerlerle ilgili yapı kayıt belgesi verdi. Yıl 2018. 2021'e geldikten sonra devletin para alarak, hükümetin para alarak vermiş olduğu bu yapı kayıt belgelerine yıkım kararları gelmeye başladı. Ve şu an Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu yıkım ve mağdur sayısını söylememesine rağmen biz sahadan aldığımız verilerle bu rakamı biliyoruz. Yaklaşık 3 milyon yapıya yıkım kararı ve idari para cezaları yazmaya başladılar. Bu şekilde vatandaştan topladıkları yaklaşık olarak 25 katrilyon lira parayı da mağdur ettikleri vatandaşa geri ödemediler ve kasalarında halen vatandaşın, mağdur vatandaşın parasını tutuyorlar. Bu konuda hükümet vatandaşı mağdur etmiştir. Gereğinin yapılması gerekiyor. Katı atık toplayıcıları, hurdacılar, bu vatandaşlarımız sosyal devletin sesini bile görmüyor. Kendi imkanıyla sokaktan topladığı atıklarla çoluğuna çocuğuna bakıyor. Evinin kirasını, elektriğini, suyunu ödüyor. Boğazına bakıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bunlara kabahatler kanununa dayalı olarak valiliklere genelgelerle ve kaymakamlıklara, belediyelerin zabıta müdürlüklerine talimatlar göndererek kabahatler kanununa göre sokaktan geçimini sağlayan, hurdacılık yapan, plastik çöp toplayan vatandaşlara ceza yazdırıyor. Sen sosyal devletsen bu vatandaşın elektriği nasıl ödeniyor, suyu nasıl ödeniyor, çoluğunu çocuğunu nasıl bakıyor diye kapısını çalıyor musun? Kirasını nasıl ödüyor diye kapısını çalıyor musun? Sokaktaki emekçinin üzerinden ellerinizi çekin. Valiliklere talimatlar yazmayın, yazdırtmayın.
Havaların ısınmasıyla birlikte orman yangını riski artarken yangınlarda kullanılmak üzere kiralanan yüksek manevra kabiliyetli Air Tractor tipi 10 uçak İzmir'e konuşlandı. İlkbaharın son günlerini yaşarken artan hava sıcaklıklarıyla birlikte deyim yerinde ise yangın sezonu da açıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından kiralanan ve Türkiye'de orman yangınlarının yoğun olduğu bölgelerde görevlendirilecek Air Tractor tipi 10 uçak İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na indi. Gerekli kontrolleri yapılan uçaklar bakanlık yetkilileri tarafından teslim alındı. Özellikle sarp arazi ve vadilerde yüksek manevra kabiliyetiyle ön plana çıkan uçakların yangınlara ikili ekipler halinde müdahale edeceği ifade edildi. Her biri 3 ton su taşıma kapasitesine sahip olan uçaklar 280 kilometre hızla aralıksız 3 saat havada kalabilirken baraj, göl ve denizde su ikmali yapabiliyor. Tanker yardımıyla da doldurulabilen uçakların toplam su miktarının %20'si kadar da yangın geciktiriciyle alevlere müdahale edeceği öğrenildi. 1000 kilometre menzile sahip olan Air Tractor tipi uçaklar ihtiyaç durumuna göre keşif uçuşunda da kullanılabiliyor. Dört farklı noktada öğrencilere sıcak yemek hizmeti sunan İzmir Büyükşehir Belediyesi bu kez gençleri bir sürprizle karşıladı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in sosyal medya hesaplarında üniversitelerimizdeki ücretsiz yemek dağıtım noktalarımızda sizin için bir sürprizimiz olacak gençler. Bence bir uğrayın paylaşımı sonrasında yemek sırasında uzun kuyruklar oluşturan gençlere yeni nesil bir içerik platformundan bir aylık ücretsiz üyelik hediye edildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi üniversite öğrencilerine verilen desteklerini sürdürüyor. Ege Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü ve Katip Çelebi Üniversitesi öğrencilerine sıcak yemek dağıtan İzmir Büyükşehir Belediyesi dün akşam gençleri sürprizle karşıladı.
Sağ olun, afiyet olsun.
Başkan Tunç Soyer'in sosyal medya hesaplarından yaptığı üniversitelerimizdeki ücretsiz yemek dağıtım noktalarımızda sizin için bir sürprizimiz olacak gençler. Bence bir uğrayın paylaşımı sonrasında yemek noktalarında uzun kuyruklar oluştu.
Çok teşekkür ederim.
İzmir Büyükşehir Belediyesi sürprizi heyecanla bekleyen öğrencilere son dönemlerde popüler olan yeni nesil içerik platformundan bir aylık ücretsiz üyelik hediye etti. Öğrenciler sürprizden hayli memnun kaldı.
Görünce çok heyecanlandık, sürprizi çok merak ettik ve hani burada erkenden yerimizi aldık, sürpriz için bekledik.
Böyle bir şey yapmaları çok hoşuma gitti. Güzel bir şey.
Öğrenci olarak imkanlarımız pek fazla olmuyor. O yüzden böyle bir imkan sunmaları bize çok güzel, çok mutlu oldum.
Çok güzel bir sürpriz oldu. Çünkü sosyal imkanlara çok ihtiyacımız olan bir dönemdeyiz.
Hani hoşuma gitti bu Tunç Soyer Başkanımızın yaptığı. Türk gençlerine bu şekilde güzel küçük sürprizlerin ve böyle tatlı jestlerin yapılması hepimizin hoşuna gidiyor.
Dijital platformdaki hediyeler bizim gibi gençlere daha çok ufkunu açar.
Çok teşekkür ederim.
Ameliyat masasında şarkı söylerken çekilen görüntüsüyle pek çok sosyal medya hesabında paylaşılan Özen Özbek'in koro çalışmalarında yer aldığı ve ameliyat sonrası sesini kaybetme endişesiyle son kez şarkı söylemek istediği anlaşıldı. Korkusunun aksine ameliyatı başarılı geçen hasta bu kez iyileştikten sonra doktoruyla birlikte şarkı söyledi.
Hiç gibi geçti.
İzmir'de sol kolundaki güçsüzlük ve ağrı şikayetleriyle beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Okan Korkmaz'a başvuran 45 yaşındaki Özen Özbek boyun fıtığı teşhisiyle ameliyata alındı. Özbek'in ameliyat sırasında Müslüm Gürses'in Ölüyorum Kederimden adlı şarkısını söylediği anlarsa pek çok sosyal medya hesabında paylaşıldı.
Işık tutan olmadı.
Ameliyat sonrası sesinde herhangi bir problem yaşamadığı için çok sevinçli olduğunu söyleyen Özbek bu kez doktoruyla birlikte aynı şarkıyı seslendirdi.
Çaresizlik içindeyim, karanlık dünyama ışık tutan olmadı.
Yaşadığı süreci anlatan Özen Özbek ameliyatın ses tellerinde hasar bırakabileceğinden korkarak şarkı söylemek istediğini söyledi.
Şükür çok iyi geçti. Ya bütün moralimle girdim zaten ben ameliyata. Heyecanlıydım. Sonra anestezi uzmanı başımdaydı, işte konuşuyorlardı. Dedim ki ya ben bir parça söylemek istiyorum. Bu da dedim bana anı kalsın dedim. Çünkü ben daha önce duymuştum ses tellerinde hasar bırakıyor diye. Öylelikle başladım.
Bu da tüm Türkiye'ye yayılmış. Çok güzel tepkiler aldım.
Ameliyatı gerçekleştiren beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Okan Korkmaz da hastanın operasyon sırasında şarkı söylemesinin ekibine moral olduğunu söyledi.
Asansörden kendisi ameliyathaneye girdiğinde şarkı söylemeye başladı. Bir dakika ne yapıyorsun dedim. Ben de şarkı söylüyorum. Kalsın dedi. Dur çekeyim mi seni dedim. Çek dedi. Ben de çektim. <laughs> Ama çok güzel şarkı söylüyordu. Tabii bu bize moral oldu. Ekibe moral oldu. Ameliyat çok güzel geçti. Biz bu tür hastalarımızda gerçekten morali yüksek olduğu zaman iyileşme sürecinde çok kısa olduğunu görüyoruz. Yani bakın şu anda Özel Hanım 4. gününde, 4 değil mi Özel Hanım?
Üçüncü
Üçüncü gününde gayet mutlu, ya hiçbir şey de kalmadı. Felci düzeldi, ağrısı geçti, şarkılar söylüyor.
Işık tutan olmadı.
Efendim bu haberimizle birlikte gün ortası bültenimizi noktalıyoruz. TR35 ekranlarında gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.